Sayın izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Çok ciddiyim. Merhaba sayın izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlerle bir soru cevap videosu çekeceğim. Elimden geldiğince samimi olmaya çalışacağım. Karantina sürecindeyiz. Hepimizin psikoloji darmadağın. Öyle olduğuna inanmak istiyorum. Çünkü ben öyleyim. Hatta bu videoyu da çekmek için kendime epey bir zaman tanıdım. Ama artık bu zamanın sonuna geldiğimi düşünüyorum. Dilara dedim. Kalk kameranın karşısına çık dedim ve bu sorulara cevap ver dedim. Sizlere Instagram'dan bana soru yöneltmenizi rica ettim. Siz de beni kırmadınız. Çok teşekkür ederim. Evet, hazırsanız değil, ben hazırsam siz zaten hazırsınız diye ümit ediyorum. Hazır mısınız? Ben hazırım. Evliliğin en güzel ve en kötü yanları sence neler, bizi bilgilendirir misin? İlk soru için biraz dan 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 oldu. Ama cevaplarım tabii ki. Ne demek? Bir kere bence çocuksuz bir evlilik, evlilik değil. Çok iddialı bir cümle oldu. Toparlıyorum. Çocuklu bir evlilik hayatının getirdiği sorumluluklar çocuksuz bir evlilik hayatında yok. Çok enteresan bir bilgi oldu. Şöyle güzel yanlarını söyleyeyim çok saçmalamadan. Sevdiğiniz insanla aynı evi paylaşıyorsunuz. Güzel anılar biriktiriyorsunuz. Bence bu güzel yanı zaten. Aynı zamanda bence evlilikte insanların kendine ait bir özel alanı olması gerekiyor. Bu olduğu zaman da bence evlilik tadından yenmez olur diye düşünüyorum. Kötü yanı ne olabilir? Bu biraz şans meselesi. Eğer sevdiğiniz kişinin ailesi sizin yapınıza, sizin karakterinize çok uygun değilse bu anlamda zorluk çekebilirsiniz. Bunu evlenmeden önce test edebilirsiniz bir şekilde. Sevdiğiniz insanın ailesini çaktırmadan bir gözlemleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Ha bu arada tabii ki bu sadece sizin için değil, partneriniz için de geçerli. Belki sizin aileniz partnerinize uymayacak yani. Bunu tek taraflı düşünmeyelim lütfen. Dolayısıyla hani aileler evleniyor diye bir klişe var ya, o doğru mu? Bence şöyle, aileler evlenmiyor. Ne alaka? Ne alaka değil, dur aklıma <laughs> geldi. Şöyle. Sizin geçmiş yaşantınızda ait olduğunuz bir kültür, bir aile yaşantısı var. Karşı tarafında aynı şekilde. Bu kültürler birleşiyor ve evleniyor. Dolayısıyla bu kültürlerin, bu farklılıkların çok fazla uyuşmaması belki bir zorluk yaşatabilir diye düşünüyorum. Nasıl bu kadar enerjik ve hep modun yüksek olabiliyor? Hep modum yüksek değil, enerjim hep yüksek değil. Böyle düşünülmesinin nedeni sosyal medyanın aldatıcı tarafı tabii ki. Hem bir taraftan sosyal medyayı bu kadar sadece güzel şeyleri paylaşmak konusunda çok doğru buluyorum. Ama bir taraftan da karşı tarafın çok fazla sizi idealize etmesine neden olabiliyor. Bu herkes için geçerli. Güzel şeyleri paylaşıyoruz. Filtreli fotoğraflar paylaşıyoruz. 50 fotoğraf arasından en güzel çıktığımız fotoğrafı, en beğendiğimiz fotoğrafı sosyal medyada paylaşıyoruz. Ya da YouTube'da şu an izlediğiniz bu videoda sevmediğim kısımları bile kırpıp videodan alabiliyorum. Yani hep modum tabii ki yüksek değil ama ben yüksek olduğunda sosyal medyada var olmayı seviyorum. Çünkü bir kere geri dönüşler güzel oluyor. İnsanlar keyif alıyor ve hakikaten ben de enerjim düşükken Çok mod meselesi. Yani enerjim düşükken sosyal medyada birini gördüğümde eğer karşı taraf ha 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 çok mutluysa sinirim bozuluyor. Tabii ki şey yapmıyorum işte Allah belanı versin sen neden böylesin, kesin sen mutsuzsun aslında ama işte rol yapıyorsun falan. Bu şeylere girmiyorum. Ama insanların yalnızca çoğunluğunun diyeyim mutluyken kendilerini paylaştığını farkındayım. Çok nadir insanlar böyle çok depresyondayken de böyle abartı bir şekilde arabesk şarkılarla beraber storylere atan falan. Onları da seviyoruz ve kapsıyoruz, kucaklıyoruz, şefkatlerimizi buradan yolluyoruz. Ben ama keyif aldığım ve mutlu olduğum zamanları sosyal medyada paylaşıyorum. Ama bu size sakın böyle olduğunu düşündürtmesin. Ben de bu durumu kendimden farkında olduğum için insanlara artık bu gözle bakıyorum. Yani sosyal medyada çok fazla kapılmış olduğumuz bu akışa kendimi kaptırmamaya çalışıyorum. Çok mutlu fotoğrafların arka planında biraz düşünün derim. Ben öyle yapmaya çalışıyorum. Düğün fotoğrafların var mı? Gelinlikli halini merak ettim. Yeni takip ediyorum. Öncelikle kanalıma hoş geldin Beyza'cığım. Beyza Türk olduğunu tahmin ediyorum. Beyza'cığım kanalıma hoş geldin. Düğün fotoğraflarım var. Profilimin birazcık alt taraflarında olması lazım. Bu soru da biraz geldiği için açıklık getireyim. Düğün fotoğrafları neden paylaşmıyorsun? Düğün videosu, kına videosu, nişan videosu nerede? Gelsin artık falan. Düğünümü çok mühim görmüyorum. Kınamı çok mühim görmüyorum. Mühimden kastım da şu. Benim için tabii ki çok özel günlerdi. Ama geçti ve bitti. Geride kaldı. Şu an tekrar tekrar ısıtıp ısıtıp sizlere sunmayı birazcık prim kasmak olarak görüyorum. Ha şöyle, hiç beğenmediğim ya da ay bu like alır bunu atmayayım demiyorum. Tabii ki beğenileceğini düşündüğüm fotoğrafları paylaşıyorum ama sosyal medyada hepiniz bunun farkındasınızdır. Eşinizle bir video çektiğinizde ya da sevgilinizle bir fotoğraf çektiğinizde paylaştığınızda bunun çok daha fazla prim yaptığını ya da çok daha fazla <laughs> takipçi getirdiğini, çok daha fazla izlenmeye vesile olduğunu, keşfete düşebildiğini, Instagram hesaplarını beraber kullanan çift hesaplarından bunu anlamışsınızdır. Bu benim çok hoşuma gitmiyor diyeyim ama tabii ki bu şu demek değil. Bir gün gönlüm prim kasmak ister. Bir gün paylaşabilirim. Bugün paşa gönlüm prim kasmak istemiyor. Hep şunu söylerim zaten. Düşündüğüm hiçbir düşüncenin arkasında değilim. Evet. İnsanın çok gelişen bir varlık olduğunu düşünüyorum. Düşüncelerimizin çok değişken olduğunu düşünüyorum. Ve bence değişmek mükemmel bir şey. Dolayısıyla bugünkü düşüncelerim bana bunları söyletiyor. Yani bugünkü ben bu düşüncelerimden sorumluyum. Yarınki ben bu söylediklerimden sorumlu değilim. Haberiniz olsun. Yani yarın düğün fotoğrafımı paylaşırsam demeyin ki niye paylaştın. Demek istediğimi anladınız siz.
Geçtim. Ay anlaşıldım, yanlış anlaşıldım. Bu kadar kasa kasa vallahi bir hal olacağız he. Anladınız değil mi ama beni? YouTube'a başlama nedenin nedir? Bu arada videoların çok başarılı ve çok eğlenceli. Çok teşekkür ederim. YouTube konusunda hakikaten iltifat aldığımda, güzel bir söz duyduğumda çok mutlu oluyorum. Çünkü YouTube'da inanılmaz amatörüm. Hiç profesyonel değilim, farkındayım. Ama kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama şu anda bir soru cevap videosu çekiyorum. Bu da ne kadar farklı bir içerik tartışılır. YouTube'a başlama nedenim şöyle. 10 yaşındayken falan bile ben çok sıkı bir YouTube takipçisiydim. O zamanlar böyle bugünün çocukları işte 2 yaşında YouTube'u keşfediyor. 10 yaşında keşfetmek büyük bir olaydı bence benim zamanımda. 16 yaşındayken falan Sebi Bebi vardı, Duygu Özaslan vardı falan. Yani makyaj kanalları ilk etapta Türkiye'de vardı. O zamanlarda benim hayalim hep bir program formatı yapmak istiyordum. Moderatör olmak gibi bir hayalim vardı. Bunu da böyle YouTube'a nasıl dökebilirim diye düşünüyordum ama o zaman hayal gücüm ve vizyonum çok fazla gelişmediği için bunu sosyal medya ya da YouTube'a çok fazla aktarma şeyim yoktu diyeyim. Ama işin özeti bence YouTube'a girecek kadar özgüvenim yerinde değildi. Kısa ve net bir şekilde cevabı bu olabilir. Ara sıra işte YouTube'a başlayacaklara tavsiyem nedir falan diye sorular geliyor. Bunu söylemek için ya da bu konuda tavsiye vermek için çok A1 seviyesinde, başlangıç seviyesinde olduğumu farkındayım ama önerim birazcık hayatı akışına bırakmak, birazcık salmak. Hiçbir bilimsel veriye dayanmayan bu söylediğim şey çok küçük yıllara ait bir tecrübeyle sabit. Arkadaş olarak birini seçmek zorunda olsaydın Ezel'deki Cengiz'i mi Ali'yi mi seçerdin? Ali'yi seçerdim tabii ki. Kerpeten Ali. Ali'cim senin dostluğun bir başkadır diye düşünüyorum. Ezel'imizi tabii ki her ne kadar sırtından bıçaklasa da vursa da kötü bir dost olsa da Ezel'e karşı. Bence keyifli olurdu onunla arkadaşlık. Korkularınla nasıl yüzleşirsin diye bir soru gelmiş. Korkularımı bastırmayarak. Zaten soruda da yazdığı gibi yüzleşerek üstesinden gelebilirim. Yaklaşık 1-1,5 senedir terapiye gidiyorum ve kendime yaptığım bence en büyük yatırım olabilir. Çok memnun kaldım. Çok memnun kaldım. <laughs> Sanki bir üründen bahsediyormuşum gibi oldu ama hakikaten terapinin kendimde çok büyük etkilerini gördüm. Olumlu manada söylüyorum. Yalnızca bu korkuları kapsamıyor aslında. Korkular, kaygılar, beklentiler, umutlar, hayatla ilgili, kendinizle ilgili her şeyi keşfetmenizi bu yolculuğunuzda size çok büyük bir rehberlik ediyor. Ama tabii ki herkesin terapiye gitmesine gerek yok. Bu serüveni, bu yolculuğu kendiniz de yalnız bir şekilde ya da çevrenizle beraber de götürebilirsiniz. Ama onun dışında korkularımla yüzleşmek konusunda şunu fark ettim ki bastırdığım her şey yarın çok daha büyük bir şekilde çıkıyor. Yani halının altına süpürdüklerimiz diye bir kavram var ya. Halının altına süpürmeden kaygılarımı, korkularımı onları kapsayarak, onlara şefkat göstererek, aslında kendime şefkat göstererek, kendimi anlamaya çalışarak, farkındalığımı artırarak korkularımla yüzleşiyorum. Yüzleşmeye çalışıyorum.
Diğer bir soruma geçiyorum. Eşinle nasıl tanıştın? Bahseder misin? Bu soru da çok fazla geldiği için kısa bir açıklama yapayım. Aslında Instagram'da bir defa soru cevap yapıyordum. Orada yine bu soru çok fazla gelmişti ve ben de şey demiştim. Ben bunun biraz özel olduğunu düşünüyorum. Eşler arasında birazcık mahrem bir, özel bir mesele olduğunu düşündüğüm için ben paylaşmamayı tercih ediyorum demiştim. Hala aynı fikirdeyim. Yorumlarda bu konuyla ilgili fikirleri olanları bu arada merak ediyorum. Söyler misiniz? Neden insanların, çiftlerin nasıl tanıştığını merak ediyoruz. Bu beni biraz düşündürüyor ve merak ediyorum hakikaten. Çünkü bu yalnızca bana değil. YouTube'da da çok görüyoruz ya işte eşimle nasıl tanıştım videosu falan. Bunlar bu kadar çekiliyorsa çok da merak ediliyor demektir aslında. Ben bir eş ile tanışma videosu çekersem bunun çok fazla prim yapacağını da farkındayım. Ama dediğim gibi şu an biraz daha konsepti eğlenceli bir kanala çevirmek istediğim için de şu an böyle bir hikaye anlatmaya gerek duymuyorum. Çok özel bir hikaye, o yüzden anlatamam gibi bir şey değil. Sadece anlatmak istemediğim için. Selam.
Wow.
Nasılım?
Süper.
Setimi kurdum, farkında mısın?
Güzel olmuş. Ampulün geldi. Ha, bir tane vardı.
Yine gözümün önündesin kral der misin?
Yine gözümün önündesin kral, mafyasın be. Bir şey de saklıyorsak sebebi var oğlum. Sebebi var.
Beni kullanamazsın aşkım videolarını.
O zaman ben sana söylerim.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle. <laughs>
<laughs> Yine gözümün önündesin kral mafyası. Aha. Evet, süremiz bitti, tekrardan başlıyoruz. Emir, ben tam gece insanıyım biliyor musun? Şu an saat gece 2, şu an çok enerjim yerinde.
Çok iyi.
Bu arada yine gözümün önündesin kral mafyasın be. Çok kötü bir tonlamaydı. Hobileriniz nelerdir diye bir soru gelmiş. Hobilerim çok net bir şekilde fotoğraf editlemek, müzik dinlemek, kendimle baş başa vakit geçirmek. Şu sıralar güzel bir takım kitaplar edindim. Onları okumak. Çok büyük bir rutinim olan bir şeyle ilgilenirken bir yanda YouTube'un açık olması. Bu bir hobi olabilir mi? Bence olamaz ama yine de söylemiş olayım. Film izlemeyi seviyorum. Dizi izlemeyi çok sevmiyorum bu arada. Hatta Emir'le bu konuda birazcık ters düşebiliyoruz. Emir dizi izlemeyi çok seviyor. Bende de inanılmaz dikkat dağınıklığı var. Şöyle izlerken Emir! Mesela bir dizideki repliğe böyle inanılmaz wow falan yapıyor. Ben de böyle yapıyorum. Ha ne oldu falan diyorum. Diyor ki Dilara izlemiyor musun diziyi? Bu bizim. Wow! Emir! Bağlama çalıyor. Şaka mı bu? Of. Saat şu an gece 2. Ben video çekiyorum. Yan odada bağlama çalıyor. Bu nasıl bir ev? Komşular bize şikayet edecek. Emir.
Hı.
Aşkım bağlama çalmanın sırası mıydı?
Ses mi geliyor?
Fena.
Hı hı. Tamam, bizim odaya gideyim.
Senden ricam sessiz olman.
Hadi bizim odaya gideyim hadi.
Ama sen bizim odadan da senin sesin gelir. Salona in, olur mu aşkım?
Bir dakika bekle o zaman. Hatta kal.
Hattayım. The person you have called is busy now. Please hold the line. Tamam, güzel gelmiyor. Emir.
Öptüm, bay bay.
Bye bye. Makyaj videosu gelir mi? Lütfen çek, biz çok istiyoruz. Makyaj videosu çekmeyi düşünmüyorum. Dediğim gibi kanalla ilgili şu an için projeksiyonumda hiç böyle bir içerik yok. Zaten sonbahar makyajı, sonbaharın makyajının makyajı, çöp atmaya gidiyorum makyajı. Her türlü içerik mevcut olduğu için makyaj ile ilgili kendimce farklı bir şeyler üretmeyi tercih ediyorum. Eşinizle aranızda kaç yaş var? Dın dın. Yaş farkı problem oluyor mu? Dın dın. Evet, bu soru da çok geldiği için böyle bir atraksiyon kattım. Eşimle aramda 9 yaş var. Benim için bir sorun teşkil etmiyor. Hatta bekarken bile bana sorsanız ileride evlenmek istediğim kişinin benden yaşça büyük olmasını tercih ederdim. Bu arada bence oradaki 9 yaş çok kritik. Mesela şey çok fark ediyor. 18 yaşındaki bir kız ile 27 yaşındaki bir erkek farklı. 30 yaşındaki biriyle 21 yaşındaki bir kız. Şimdi hepsinin arasında 9 yaş fark var aslında ama bu arada <laughs> inşallah doğru hesaplamışımdır. Yani bu bahsettiğim yaşlarda arada 9 yaş var ama farkındaysanız erkeğin yaşı ve kadının yaşı çok farklı. Gerçekten çok değişiyoruz ve çok gelişiyoruz. Erkekler biraz daha, genelleme yapmak çok doğru değil, farkındayım biliyorum ama maalesef birazcık geç olgunlaşıyorlar. Bu da çok klişe oldu. Bunu kessem mi? Neyse. Yani beklentiler çok farklı. Dolayısıyla benim hayattan beklentilerim zaten kendinden daha emin, hayatla ilgili tecrübesi daha fazla olan bir insanla beraber olmayı Hayır.
Hristiyan Birliği.
Hristiyan Birliği.
Bekarken de bana sorsanız tercih ederdim. Öyle biriyle evlenmeyi dilerdim, isterdim. Bu benim için bir sorun teşkil etmiyor. Hangi okuldan mezunsunuz diye bir soru gelmiş. Marmara Üniversitesi'nden mezunum. Film tasarımı bölümü mezunuyum. Sanki böyle çok uzun bir cevap verecekmişim gibi telefonu kapattım falan ama bu kadar. Marmara Üniversitesi film tasarımı. Kayınbiraderlerinden en iyi kiminle anlaşıyorsun? Allah Allah, enteresan bir şekilde bu soru da çok gelmiş. Enes'le mi Eren'le mi daha iyi geçiniyorsun diye. Arkadaşlar böyle bir ayrım yapabilir miyim? İkisi de benim evladım gibi ya. İkisi de benim canım, kanım. Enes, Eren. Sizleri seviyorum canlarım. Böyle bir soruya cevap vermeyeceğim ama şeyi söyleyebilirim. Eren'le yaşlarımız daha yakın olduğu için daha onlarımıza böyle bir... Yalnız Eren'le yaptığımız hareketleri yapmaya başladım. Daha sözel olarak ifade etmeye çalışayım. Eren'le aramızda daha mizahi kanka muhabbeti var. Arkadaş karantinada yorulan tek insan.
Sözümü kesme.
Tamam, pardon, devam. Daha mizah yüklü, mizah barındırdığını düşündüğümüz diyaloglar mevcut aramızda. Eren geri gel.
Ben böyle geri geldiğimde patlama efekti istiyorum. Mümkün mü?
Mümkün. Hoş geldin. Çok korktum bir anda. Kendisiyle çok keyifli vakit geçiriyorum. Enes'le de aynı şekilde. Enes de bu arada çok komiktir. Ama şey tarafı da vardır onun. Böyle daha ciddi ve felsefi, edebi bir tarafı vardır.
Mardin kapı şen olur, dibi değirmen olur. Buralarda yer seven vallahi verem olur.
Onunla bazen böyle daha dolu dolu sohbetlerin içerisinde bulunmayı seviyorum ve keyif alıyorum. İkisini de çok seviyorum. İkisi de benim bebeklerim. Kendini 3 özellikle tanımlasaydın bunlar ne olurdu? Şöyle, kendimi 3 özellikle tanımlamak yanlış olur. Şu an çünkü aklıma gelen özellikler <laughs> genelde güzel özellikler. O yüzden biraz mütevazı olmaya çalışarak da olmak istediğim kişiyi, olmayı hedeflediğim 3 özelliği söyleyebilirim. Dürüst olmak isterim. Çok dürüst olmak isterim. Arada beyaz yalanlar olabilir. Merhametli olmak isterim. Huzurlu bir insan olmak isterim. Çünkü huzurlu olursam çevremdekilere de o huzuru yansıtırım diye düşünüyorum. Huzurlu insan mutlu insandır ya. Çok güzel bir diksiyonun var. Eğitimin var mı? Çok teşekkür ederim. Eğitimim lise sondayken 3 haftalık falan bir diksiyon eğitimi aldım. Okulda program gibi bir şey olmuştu. O zaman bundan faydalanmıştım. Fakat hiç memnun kalmadım. Yani bence diksiyonum, konuşmam aynı. Bir şey değiştirmedi bende. Ha tabii ki öğrendiğim öyle küçük detaylar oldu. Bak şimdi hatırladım, çok da hakkını yemeyeyim. Çok da bildiğimiz bir spikerden eğitimi almıştım aslında. Ama öyle kaldı. Öyle işte kaldı o. Sence mutluluk nedir diye bir soru gelmiş. Mutlu olmayı bir hayat amacı haline getirmemektir. Çünkü genel bir ruh hali, genel bir yaşantıya yayılamayacak kadar özel ve nadir anlarda bulunduğunu düşünüyorum. Tesadüfen karşımıza çıkan küçük anlardan ibaret olduğunu düşünüyorum. Ve onları yakalamak bence asıl mutluluk. Dolayısıyla onları yakalayabilmek için de birazcık anı yaşayabilmeniz gerekiyor. Yani kısacası mutluluğu öyle bir yerde aramadan, bir hayat amacı haline getirmeden yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde bu mutluluğu bütün yaşantısı boyunca arayan insanların gerçekten çok mutsuz olduğunu düşünüyorum. Karşınıza çıktığı zaman sadece kaçırmamalıyız, o anı doyasıya yaşamalıyız diye düşünüyorum. Bir dahaki yarışmayı Eren sunsun ya da Enes sunsun diye birisi yazmış da buna benzer birkaç kişi daha yazmıştı. Siz benim moderatörlüğümü beğenmiyor musunuz? Bu arada çok bağırdığımın farkındayım videolarda. Ona gerçekten dikkat edeceğim. Yani bir gün Eren, bir gün Enes Eren sunar mı? Bilemiyorum. <laughs> Zaten birisi yazmış ki videolarda gerçekten çok bağırıyorsun. Neden? Bu da benim zaten konuşmamın ve diksiyonumun aslında çok da iyi olmadığını gösteriyor sanırım. Sesimi iyi yönetemediğimi gösteriyor. Evet, çok fazla bahane sunamayacağım ya. Evet, bağırıyorum ama şöyle, sesimin gerçekten volümü, ya sesim çok yüksek. Frekansım vardı. Volümü çok yüksek. Hatta böyle ilkokulda falan hep ben sınıf başkanı olurdum çünkü sesim çok çıkıyordu. Hocalar da sınıfı en çok beni susturabileceğimi sanıyordu. Ah ah sevgili hocalarım, bana ne travmalar yaşatmışsınız. Çocuklara beni bağırttırıyorlardı vallahi, küçücük çocuklara. Tahtaya yazdırıyorlardı falan filan, saçma sapan işler.
Son sorumuzu da bu şekilde cevaplamış olalım. Umarım samimi olabilmişimdir. Umarım sizlere duygularımı, düşüncelerimi en iyi şekilde aktarabilmişimdir. Bunun için elimden geldiğince çaba sarf ettim. Benden istediğiniz, beklediğiniz, farklı fikirlerinizi, içerik konusundaki yorumlarınızı, yapıcı eleştirilerinizi, her türlü güzel yorumunuzu, güzel yorumlarınızı, şaka ya ne yazarsanız yazın. Ama güzel yazın. Güzel yorumlar yapın, olur mu? Güzel, güzel tatlı yorumlar yapın. Beğenilerinizi lütfen, aboneliğinizi. Burada bir emek sarf ediliyor. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Bunun için kalp kırmayalım, birbirimizi kırmayalım arkadaşlar. İnşallah bugünleri çok fazla sıkılmadan, çok fazla depresyon atakları yaşamadan, sağa yatmadan, sola yatmadan, çok fazla debelenmeden yataklarda, koltuklarda üreterek, düşünerek, okuyarak, dinleyerek güzel bir şekilde geçiririz bugünleri. Sizi seviyorum. Gerçekten seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda başka bir içerikte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Bitti!